Sevgili Koç, bugün kendini sevdiklerine daha yakın hissedeceksin. Manevi duyguların artacak, ailevi meselelerde duygusal bir yoğunluk yaşayacaksın. Bu dönemde içsel anlamda derin bir güvenlik arayışına girebilirsin. Sevdiklerinle duygusal ve samimi anlar yaşamak bugün her zamankinden daha önemli olacak. Haliyle kolay kırılabilir, hemen heyecanlanabilir ve mutlu olabilirsin. Ayın etkisi altında olduğun bugün aynı zamanda gizemli ve derin düşüncelere de kapılabilirsin. Açıkçası, güçlü astrolojik etkileşimler nedeniyle derin bir dönüşüm sürecine girebilirsin. Bu durum bazı şeyleri daha derinlemesine anlamanı sağlayacaktır. Mesela, partnerinle ilişkiniz hakkında derin konuşmalar yapabilir ve ilişkinizi bir üst seviyeye taşıyabilirsin. Bekarsan, duygusal anlamda seni anlayacak biriyle tanışma şansın da bir hayli yüksek. Kariyer, iş yerinde yaratıcı fikirlerinle ön plana çıkacaksın. Yeni projelere başlamaktan korkma ve liderlik yeteneklerini sergile. Ancak, finansal konularda dikkatli olmalı ve risk almaktan kaçınmalısın. Son olarak bugün, iş hayatında duygusallıktan kaçınman gerektiğini de hatırlatmalıyız. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün ayın etkisi altında, ilişkiler ve ortaklıklar konusunda düşünmen gerekebilir. Bu dönemde duygusal bağlarını sorgulayabilirsin. Özellikle de maddi ve manevi anlamda güçlü bağlar kurduğun kişilerin gerçek niyetlerini anlamaya çalışabilirsin. Duygu yoğunlukları nedeniyle iletişimde zorlanabilir, fakat daha da önemlisi yakın çevrenden her zamankinden daha samimi ve dürüst yaklaşımlar bekleyebilirsin. Tam da bu noktada söylemeliyiz ki bugün bir boğa burcuna yanlış yapmak için pek de iyi bir gün değil. Zira sana karşı yanlış yapan hiç kimseyi affetmeyeceğinin farkındayız. Tabii sen de bu arada boş durmayacaksın. Partnerinle ilgili geçmiş konuları açmak, sırları ortaya dökmek isteyebilirsin. Dikkatli ol, derin sularda yüzüyorsun. İş hayatında ise bambaşka konuları ele alıyor olacağız. Zira, iş yerinde derinlemesine analizler yapman gereken bir gün. Detaylara dikkat ederek önemli projelerde başarı sağlayabilirsin. Aynı zamanda, yeni bir eğitim veya kursa başlama fikrini değerlendirebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün ayın etkisi altında maddi konularda dikkatli olmalısın. Özellikle harcamalarını kontrol altında tutmalı ve bütçende dengeye ulaşmaya odaklanmalısın. Dikkatli olmazsan, gelir ve gider oranındaki düzensizlik bir süre sonra seni duygusal anlamda da yıpratmaya başlayabilir. Sanıyoruz, yılın son finansal düzen şansını bugün elde edeceksin. Gün içerisinde aldığın kararlar, yıl sonuna kadar bütçe planlamana etki edecek, söylemesi bizden.
Tam da bu noktada iş hayatına dair kararlarını dikkatle yönetmelisin. İş değişikliği ya da yeni bir girişim hayali kuruyorsan, temkinli adımlarla ilerlemelisin. Zira, günün sonunda ya kazanacak ya da kaybedeceksin. Ani kararlar ve riskli yatırımlardan ise kaçınmalısın. İhtiyacın olan huzuru ise aşk hayatında bulacaksın. Bugün, partnerin sana içsel bir huzur ve dinginlik sağlayacak. Aşk hayatında sevginin tadını çıkarmalı, daha cesur ve kendine güvenli olmalısın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün kendini daha enerjik ve canlı hissedeceksin. Hayatında önemli değişiklikler yapma isteği duyabilirsin. Ayın güçlü astrolojik etkisi altında yeni başlangıçlar yapabilirsin. Özellikle romantik ilişkilerinde derin duygusal bağlar kurabilir, yeni bir aşka yelken açabilirsin. Yükselen enerjin ve dinamizmin ile tüm duyguları zirvede yaşayacağını da söylemeliyiz. Tam da bu noktada bir anda kapıldığın aşkın kalıcı olmama ihtimali var, şimdiden söyleyelim. Öte yandan ay, sosyal çevrende şans getirebilir. Yeni arkadaşlıklar kurma fırsatları sunabilir. Bu dönemde düşüncelerini açıkça ifade edebilir ve çevrendekileri etkileyebilirsin. En çok da iş yerinde başarıların ve yaratıcı enerjinle ön plana çıkabilirsin. Enerjin yükseldikçe ve sen daha fazla dikkat çektikçe, yeni iş fırsatları ve terfi olasılıkları gündeme gelebilir. Finansal konularda ise dikkatli ve planlı olmalısın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün ayın enerjisiyle iç dünyana dönebilirsin. Hırsların, otorite ve güç mücadelen ve uzun vadeli planların bir anda raha kalkabilir. Bu sakinlik döneminde, geçmişte yaşadığın bazı olayları tekrar değerlendirebilirsin. Geçmiş öylesine karşına çıkmaz. Bu nedenle, hayatının zorlu süreçleri ve deneyimlerinden ders çıkarmaya çalışmalısın. Görünen o ki daha güçlü bir ayağa kalkış için bir süre durmalı ve kendine dönmelisin. Tam da bu noktada, romantik ilişkinde partnerinle daha uyumlu ve sakin bir düzene kavuşabilirsin. Belki de ihtiyacın olan aşk hayatında sükunet ve dengedir. Üstün olmadan sadece kendini aşka bırakarak huzuru bulabilirsin. Hırslı olmaktan kaçınarak dengeyi koruduğun gün içerisinde iş hayatında da dikkat çekebilirsin. Bu kez düşündüğünün aksine büyük mücadeleler etmeden kazanabilirsin. İş hayatında konfor ve doğal liderlik yetkisine sahip olabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün her zamanki mantıklı ve katı duruşunu sergilenmekte zorlanabilirsin. Ayın güçlü etkisi altında, özellikle sosyal çevrende duygusal bir yoğunluk yaşayabilirsin.
Arkadaşlarınla daha samimi ve içten konuşmalar yapabilir, ilişkilerini güçlendirebilirsin. Bu dönemde dostlarınla çıkacağın keyifli bir tatil de hiç fena olmaz. Ne dersin, arabaya atlayıp bol eğlenceli bir yolculuk sana da iyi gelmez mi? Tam da bu noktada romantik ilişkilerden söz etmek isteriz. Bu dönemde partnerinle romantik ve duygusal anlar yaşaman mümkün. Partnerinle birlikte geleceğe dair önemli kararlar alabilirsin. Bekar Başak burçları için ise eskiye dönüş söz konusu olabilir. Eski bir aşk, belki de hiç aklında yokken yeniden alevlenebilir. Tüm bunların yanında, iş yerinde analitik düşünce yapınla dikkat çekeceksin. Detaylara dikkat ederek önemli projelerde başarı sağlayabilirsin. Yeni iş fırsatları ve terfi olasılıkları gündeme gelebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün ayın hareketleri doğrudan maddi düzenini etkisi altına alabilir. Bu süreçte, harcamalarını kontrol altında tutmalısın. Hayatındaki her şeyi kontrol etmeye çalışırken ipin ucunu kaçırdığın bütçeni yeniden planlamanın zamanı geldi. Hatta bu dönemde gelirini artırmak ilk önceliğin olacaktır. Tam da bu noktada kariyerinde yeni fırsatlar karşına çıkabilir. Ayın Jüpiter ile etkileşimi, genel olarak hayatına şans ve bolluk getirebilir. Çözüme ulaşmaz sandığın mali krizler, ödenmez sandığın borçlar veya gecikmiş vergi ödemeleri için kaynak bulabilirsin. Tabii bu enerjiyi doğru kullanmak ve fırsatları görmek önemli. Öte yandan günün ikinci yarısından sonra ruhunu dinlendirmek ve kendine zaman ayırmak da isteyebilirsin. Bu belki de elde ettiğin başarılar için sessiz bir kutlama ve derin bir huzur hissi olabilir. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün ayın burcuna etkisiyle duygusal olarak daha hassas ve içe dönük bir hale getirebilirsin. Geçmişte yaşadığın bazı olayları tekrar değerlendirebilir ve aşk hayatında olumlu etkiler bırakacak değişimler yaşayabilirsin. Tutkularının yanında duygularının da önemli olduğu bir güne başlıyoruz. Eski sevgiline göndereceğin bir mesajla başlayacak değişim, kalbinin ritmini değiştirebilir. Belki de aşkın için ülke değiştirmeyi bile düşünebilirsin. Bu dönemde uzak ilişkilerinin yakın olma şansına sahipsin. Zira Jüpiter, ikili ilişkilerine şans ve bolluk getirebilir. Sadece cesur olmalı ve ilk adımı atmalısın. Gelelim iş hayatına. İş yerinde ise yeni projelere liderlik yaparak başarıya ulaşabilirsin. Yaratıcı fikirlerinle dikkat çekeceksin ve terfi olasılıkları gündeme gelebilir. Ancak, aşırı hırslı olmaktan kaçınmalı ve dengeyi korumalısın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin?
Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün gizli kalmış duygularını açığa çıkarır. Aydaki hareketlilik iş yerinde sana paha biçilemez ölçüde şans getirebilir. Başarıya ulaşmanı sağlayacak bu enerjilerle kariyerinde daha hırslı bir döneme başlıyorsun. Kazanmanın heyecanı ve başarının tatmini ile yolun açık olacak. Bu dönemde, uzun vadeli hedeflerine odaklanabilirsin. Başarmak için çıktığın her yolda zafere ulaşabilirsin. Öte yandan aşk hayatında ve aile yaşantında da hareketlilik seni bekliyor. Romantik ilişkiler kurmaya ve bağ kurmaya meyilli olabilirsin. Tam da bu noktada, iş hayatında seninle ortak hedeflere sahip olan biriyle tanışabilirsin. Onu karizman, entelektüel duruşun ve bilginle etkilemenin tam zamanı. Son olarak ailenle güzel vakit geçirmeye, başarılarını kutlamaya da zaman ayırmalısın. Sevdiklerinle birlikte keyif aldığınız etkinlikler yapmaya, hoş sohbetler eşliğinde aile sofralarında bir araya gelmeye hazır ol. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün ayın konumu sosyal çevrende bazı gizli konuların açığa çıkmasına neden olabilir. Arkadaşlarınla olan ilişkilerinde dikkat olmalı ve özellikle dedikodulardan kaçınmalısın. Gizli kalacağını düşündüğün şeylerin bir bir ortaya çıktığı, fısıltıların yüksek sesi kavgaları dönüştüğü bir atmosferde sıkışıp kalabilirsin. Tam da bu noktada, bana en önemli tavsiyemiz iş hayatında üstlerinle ilgili fikirlerini dost bildiklerinle bile konuşmaman. Yaratıcı fikirlerini bile doğru kişilerle paylaştığına emin olmaya çalış. Zira yaratıcı, iş bitirici ve başarı getiren fikirlerin başkasının işine senden daha çok yarayabilir. Kendi elinle şansını ve başarını başkalarıyla paylaşma. Tüm bu gergin ve kaos dolu ortamdan uzaklaşmak için kendini doğaya bırak. Günün özellikle ikinci yarısında pikniğe gitmek, sahile ya da ormanlık bir alana doğru yürümek sana kendini özgür hissettirecektir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün ayın duygularını etki altına alan konumu romantik ve tutkulu olmanı sağlayabilir. Bu dönemde maceracı, aceleci ve heyecanlı yanların ortaya çıkabilir. Bir an önce yapmak istediğin, değiştirmek istediğin şeyler olabilir. Her isteğinin, hayalinin peşinden büyük bir tutkuyla koşabilecek enerjiye sahipsin. Bir anlık hevesler için bile çokça efor sarf edebilirsin. Açıkçası bu enerjin hem girişken hem de yaratıcı olmanı sağlayacak. Haliyle bu durumda iş hayatında olumlu gelişmeler peş peşe gelebilir. Hedeflerine ulaşmak için risk almaktan kaçınma. Bir an önce harekete geçersen, düşlerinin ötesinde başarılar seni bekliyor. Tabii tutkulu ve heyecanlı ruh halin aşk hayatına da yansıyacaktır. Bu dönemde partnerinle arandaki ilişkide daha hevesli olacaksın. Belki de partnerine sürprizler yapma, onu şaşırtma ve ilişkinizdeki heyecanı artırma zamanı gelmiştir.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün aydaki hareketlilik senin de hareketli olmanı sağlayacak. Bu dönemde özellikle yurt dışı seyahatleri, şehir ve ülke değişiklikleri gündeminde yer alabilir. Uzun süredir plan yaptığın, o rotayı tamamlamanın zamanı geldi. Kendine, eğlenmeye ve gezip keşfetmeye bolca zaman ayır. Hayatının en keyifli dönemlerinden birini geçireceksin. Biraz üzerindeki sorumlulukları terk etmek ve kafa diklemek isteyeceksin. Hareket etme eğiliminin ve heyecanın fazla olduğu bu süreçte, iş hayatında da başarı ihtimalin artıyor. Zira hızlı kararlar alarak iş hayatında fark yaratma ve kendini gösterme şansın bir hayli yüksek. Tüm bunların yanında geri dönüşü planlamayı da unutma. Çünkü ya iş hayatında başarılı olacak ya da eğleneceksin. Bu dönem plan ve tercih yapacak tek kişi sensin. Rüzgara yön verme şansın varken hayatını yönetmenin tadını çıkar. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.